Selam kızlar. Araba fiyatlarına bakıyoruz sahibinde. Bakalım zam gelmiş mi araba fiyatları?
Değişik bir araba.
M üç vardı.
Range Rover'ımız var. O burada işte.
Ha tamam. Kaç kaç yılı? Kaç yılında yapılmış?
Güzelmiş. Bu eski devrim biraz. iki bin dokuza göre ne kadar iyi oğlum ki. Range Rover ama o. O ışıklar ne ama?
Aa, bir buçuk milyon bu araba. Bir buçuk milyon.
İyi. Range Rover alayım ben.
Kötü. Çoğuyla alakası yok arabanın.
Ekranı var.
Kötü kötü.
Şu kötüymüş ya. Şuralar güzel bak. Bunlar çatlak mı ha? Kötü abi, çatlağı var. iki bin dokuz model arabada çatlak mı?
E bu da bir buçuk milyonu.
Tofaş mı bu?
Koltuğu iyi.
Bagaj. Clio'muz var altı yüz elli bin iki bin yirmi üç. Motora bak. İyi fiyat otuz altı binde.
İyi.
Bayır çık.
Zam gelmiş var ya.
Bunlar iki yüz bin liraydı eskiden. Bunu alır mı emekli? Aman şey.
R T üç üç maaşında alayım bu araba.
Askerili. Askeri ücretle alır mı bunu?
Bu araba için yirmi otuz yıl, kırk yıl, elli yıl çalışmaz.
Miras kalırsa belki hızlanır. Oy. Bu, bu da yeni Clio değil mi? Makyajlı.
bir milyon. bir milyon.
Yani hak etmiyor. Ekonomi de kötü ki oğlum.
Milyon ne?
Adam ne yapsın?
Tamam.
Bunun sıfırı kaç para? Sıfırı da bir milyon.
Sıfır araba bu devirde alamazsın.
Ne oğlum?
Sıfır araba alamazsın.
Volvo var altı yüz bine.
üç yüz bin iki bin on. İyi.
üç yüz bin kilometre Toga.
İyi.
Fazla bu çıkarır.
Fazla da ne yapacağım? iki bin onda altı yüz bin ne demek abi ya?
Masraf çıkarır.
beş yüz bin iyi.
İç tasarım.
Benzinli ben bir yerden hatırladım. Nereli ki bu adam?
Yine bizim benzin.
Sor bir.
Denizli.
Neyse.
Önden çekişli bir de.
Güzelmiş ama araba yedi.
Araba çok güzel ya. Ufak ama. Kaç model? iki bin on iki ama ya.
Güzel ama.
Ama bakımlı. Alımlı.
Egzozuna baksana araba.
Bunların götü ufak oluyor. Polo mu bu mu?
Apala.
İçi de değişmiş. Bak Apple CarPlay var.
Güzel güzel. Evi satsan anca. Bu kaç?
Passat normal.
İyi. Bir milyon çok artmamış ya bunlar.
İyi.
Üretir miydi?
Evet. Üretilmiyor de bu kasa.
İyi.
Bu ney paket ney bunun? Highline değil değil mi? Onlar pahalıydı. Blue Motion.
Bir milyon vay. Vay be.
İçi çok güzel oğlum. Passat'ın içini seviyorum ben ya.
Bazat.
Yeni duruyor.
Güzel. Kaç yıllık ya bu? iki bin on iki bin on yedi iyi.
iki bin on yedi.
iki bin on yedi.
İçi bence çok güzel duruyor bunlar.
iki bin on yedinin üzerinden yedi yıl geçmiş.
Saati var. Ay babayı. Gene bir S kırk mı bu? S altmış bu daha iyi. Benzinli otomatik yüz elli binde. Volvo bir beş motoru var, iyi.
İyi.
Senden mal gibi bak. Bebek koltuğu da var.
İyi.
Volvo'ların eski modelin içi ne o kadar kötü? Bu ekran mı tuş mu? Tuş değil mi?
Ekran ne çıkarmışlar ha?
Tuş tuş şu ekran.
Ekran ne o kadar içeride?
Evet.
Kötü ya.
Kazalı mı? Yemiş. Şöyle yandan yemiş. Evet. Orijinal biraz.
Milyon iki yüz. Nanay.
Üçüncü sahibiymiş.
Üçüncü sahibi.
İkinci aracıymış. Oy.
Oy anana.
Fiyat da uyuyor ama.
üç milyon.
Mercedes oğlum E iki yüz.
Kaç yıl? iki bin yirmi ikiyi.
Excellence bir de güzel paket. Excellence.
X-Şilers. <laughs>
Dayı iç konsolu ne göstermiyor? Ha.
Oy anana.
Odun almasaydın keşke dayı ya.
Daha güzelmiş oğlum, mafya gibi dur ya.
Alsaydın keşke dayı.
Mafya babası gibi hissedersin bari.
Evet.
Babay.
Şu ekrana baksana.
<laughs>
Hyundai Accent var.
dört yüz bin bir de dört yüz elli bin bu.
Normal. Bizim araba gibi.
İndir dört yüz bin.
Temiz mi dayı? Temiz. Bomboş içi değil mi? İyi gene. Arka sokaklar var.
Dayı arabası ya.
Jantları değişmiş lan.
Tam dayı arabası. İçi.
Dayı ama çocuğu var genç. Baba jantı değiştirelim.
Dayı değil de öğretmen arabası.
Jantı değiştirelim demiş.
Ya da polis ya da öğretmen.
bir beşmiş motor ha. Oy.
Oo,
Comfort Line ha.
iki bin on dokuz iyi iyi. Diğerine bakarak iyi.
yüz yirmi beşte. Motor ne düşük?
Diğerine bakarak iyi oğlum.
Comfort Line ise Polo var.
Hızlı.
Aşık olduğum araba.
Apollo yedi yüz bin.
Ama bu paketi değil. Böyle basık olacak.
Nanay.
Jantlar değişecek. Temiz ama. Şuraya dokunmatik ekran lazım. Sistem lazım bagaja da. Kaç? altı yüz bin.
Antik için bile.
Ooo.
Oh.
Scirocco.
İyi lan. Kilometresine bakma iyi.
İyi iyi. iki bin on üç model bir dört motor.
Kilometresi fazla. Zaten bu arabayla daha da çıkmıyor.
Çıkar lan.
Evet çıkar.
Yol iyiyse.
Önü nasıl, arkası nasıl bu araba? Buradan çok iyi duruyor ya.